Nothing at all. Nothing at all.
Evet arkadaşlar, merhaba. Arkadaşlar, bu videoda şu eventin, yok burası değilmiş, pardon. Diğer tarafa geçelim hemen. Oğlum burayı da karıştırıp duruyorum ya böyle. Sürekli oraya gidiyorum. Neyse, işte bu eventin ikinci görevini gösterdim. Bakın şu ikinci görev geldi. Ronald. Bunu gösterdim. Diğerleri henüz gelmedi. Görüyorsunuz. Ama oyunlar belli. Mesela şu Murder Master falan. İşte şu Ronald oyunundaki görevi nasıl yapılacağını gösterdim. Diğer görevlerin de nasıl yapılacağını göstermemi istiyorsanız like atın ve abone olun. Sonra görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ikinci Roblox eventini yapıyor. İkinci bölümünü yapıyoruz. İşte bu Roland, Ronald oyununa giriyoruz. Evet. Sonra şu R B Battles haritasının gelmesi gerekiyor. Bu sırada oyun cidden biraz ürkütücü ya. Neyse. Ne gülüyorsun la? İşte şimdi oyunun başlamasını bekleyelim. Haritayı seçtik. Bakın sizinle birlikte girdim. Portal yarışı diyor. Ha tamam, bakın. Şöyle bir animasyonu var. Bu oyunun normal şeyi. Bu da böyle bağırarak arkadan geliyor.
It seems we aren't in the same universe anymore. What's this?
Ney ney? Hı, işte başladı. İşte bu oyunu tamamen bitirmeniz gerekiyor bu haritayı. Şimdi ilk önce bu anahtar geldi. Şurayı aç.
Just come here.
Şurada mı? Lan bana geldi ya. Kardeş oraya gitme.
I have a gift for you.
İngiliz anahtarı geldi.
I don't come out.
Koş. Dur ben şuradaki anahtarı alacağım.
I forgive you.
Tamam, o oraya gitti. Ben de buraya gideyim.
Oh, boo-hoo.
Aç şu kapıyı.
Nobody's going to save you.
Buradaki anahtar da şurada. Koş.
Oh, boo-hoo. Nobody's going to save you.
Bu eşya, bazı eşyaların yerleri değişebiliyor. Bununla da şurayı aç. Güzel. Burada da, hah bakın şurada sarı. Bunu alıyoruz.
Orada. Bunu buraya getirme. Güzel. Tamam, götürdüler. İşte bunu alınca böyle geliyorsunuz.
Oh, boo-hoo. Nobody's coming to save you.
Portalı tıklayıp geçin.
I forgive you.
Sonra bu dünyayı da yapın. Bakın geliyor da tipsiz. Oğlum senin tipine ne oldu lan?
I have a gift for you. Why don't you come out? I'm right behind you.
Şu mavi yeri bir açalım. Şimdi girmemize gerek yok. Hemen dibimizde. Tamam, aldım. Tamam, diğerinin peşine düşüyor. Benim peşime düşüyor. Buradan geliyor oğlum, buradan geliyor. Kaç.
I'm right behind you.
Şimdi kapıyı aç. Ama girme. Girersem sıkıştırır. Çünkü dibimde sayılırdı az önce.
I have a gift for you.
Oğlum.
Why don't you come out?
<laughs> Güzel adamın peşine düştü. Tamamdır. Şuradan çekici alıyoruz. Burada hep çekiç oluyor. Oradan mı getiriyorsun la?
I have a gift for you. Why don't you come out?
Heh, aferin, götür, uzaklaştır benden. Güzel uzaklaştırıyor. Sonra bu çekiçle de şurayı açıyoruz. Bakın burada bu da. Sonra bunu da hop portal açıyoruz ve geçiyoruz.
Boo-hoo. Nobody's coming to save you.
İşte burası birazcık dar bir alan. Bu yüzden zorlayabilir. Nerede lan anahtar? Ha, anahtar ya burada ya diğer tarafta dipte oluyor. Genellikle sandalyelerin üstünde. Oğlum aç şurayı. Giriyoruz. Burada bomba ve in- şey olacak, tornavida.
I forgive you. Oh, boo-hoo. Nobody's coming to save you.
Ben ilk önce bombayı aldım. Genellikle bombayı alıyorum zaten. Ee, oğlum bir git lan.
Just come here.
Bak sevmiyor seni, bir git. La oğlum gitsene. Ama sen gitmezsen ben gidiyorum.
I'm right behind you.
Bayarma la. Bununla da şurayı aç.
Just come here.
Hop girdim. İngiliz anahtarını da aldım. Aman İngiliz anahtarı diyorum. Tornavida. Sonra bununla da şurayı şöyle bir birincisini açtık. Tamam, sonra burada da balta olacak.
I'm right behind you.
Heh, balta da burada. Hop girdim buraya ve o şey de burada.
I have a gift for you. Why don't you come out?
Aldım ve portalı açtım, girdim. O burada direkt iki tane anahtar var.
I'm right behind you.
Gri geldi. Bu ne renk? Yeşil. Tamam, yeşili alalım ilk önce. Oğlum, niye gri almadım lan?
I have a gift for you. Why don't you come out?
Neyse. Şu evin birinci kilidini aç. Sonra gel.
For you. Why don't you come
Şu anahtarı da aldım.
I forgive you. Just come here.
Şu evin de bir tane kilidini aç.
Oh, boo-hoo. Nobody's coming to save you.
Sonra bir tane de şurada bir yerde anahtar olması lazım. Tam olarak şurada. Ana yok lan.
Oh, boo-hoo. Nobody's coming to save you.
Lan nereye koydunuz? Ha, bu tarafa koymuşlar. Yerini birazcık değiştirmişler. Vallahi yerler sürekli böyle değişip duruyor. Yok, burayı değilmiş. Diğer evden alacağız kırmızı anahtarı. Vallahi bu böyle arkamda oldukça da birazcık.
Oh, boo. I'm right behind you. Nobody's coming to save you.
Tamam. Çıktım evden bu anahtarla.
Nobody's coming to save you.
Lan oğlum onu o tarafa niye götürüyorsun lan?
Oh, boo-hoo. Nobody's coming to save you.
Bak açtı, evin o tarafından dolaşıyor. Ben de açayım. Ve girip şunu alayım.
I forgive you.
Güzel, o onu o tarafa götürdü. Ben de hemen şu portalı açıp girdim. Ha.
My evil plan will succeed! <laughs>
Sonra da böyle bir sahne geliyor.
Why don't you come out?
Ah, finally, I could use another specimen.
You just come here.
İşte böyle bir sonu oluyor. Bakın ilk kaçan benim. <laughs>
Why don't you come out?
Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Videonu vid-, bu eventin devamını istiyorsanız like atın ve abone olun. Sonra görüşmek üzere. Bay bay.